Evet, merhabalar. Bugün sizlere poliüretan reçine enjeksiyonu ile ilgili bilgiler vereceğiz. Burada görmüş olduğunuz Beşiktaş'ta bir e, teras dairesi. İki tane terasımız var burada. İki terasımızın da diplerinde alt odalara bir su geçişi sağlanıyor. Bu suyu nasıl e, önlememiz lazım? Öncelikle birçok yöntem var tabii ki de. E, alt izolasyonu bulmamız lazım. Tamamen seramikleri kaldırmamız lazım. Alt izolasyona ulaşıp tekrardan yeni bir iki veyahut da üç kat izolasyon sürmemiz lazım. Bunun yerine daha uygun, en azından e, kafamızı ağrıtmayacak şekilde bir poliüretan reçine enjeksiyonu yapılarak işi çözebiliriz. Burada da onu yaptık. E, yaklaşık yirmişer santim arayla hemen denizlik diplerinden başlayarak bir e, delerek tam betona deldik ve e, bu delikleri açtıktan sonra bu poliüretan reçine enjeksiyonunu oraya bastık. Yaklaşık kırk barlara kadar basabiliyor bu. Yani e, yerine göre, sıkışıklığına göre değişebiliyor. Beton aralarına direkt girmesi lazım. Boşluk gördüğüm malzeme gidiyor. Yani betonda aslında işe yarıyor bu direkt. Ee, burada önemli olan noktamız bakın. Ee, sıkarak geldik. Hep bütün noktaları kapata kapata geldik. Ve yaklaşık dört beş delik sonrasından su çıkmaya başlıyor. Malzeme de çıkmaya başlıyor. Suyu iterek gidiyor malzeme. Ve aynı zamanda iç tarafta da derz aralarından sular çıktı burada. Birazdan da göreceksiniz duvarda suyu görerek, duvardaki suyu da takip ederek yukarı doğru da çıktı malzeme. Birazdan şimdi göreceksiniz. Ee, burada e, malzeme yaklaşık otuz kata kadar genleşebiliyor. Yani e, oluk oluk gelen suları bile kesiyor bu malzeme. Çok önemli, çok özel bir malzeme bu. Belçika malıdır bu. Sadece Türkiye'de e, bizde vardır bu da. Bu ürün kesinlikle yüzde yüz çözümdür. Baktığınız zaman e, şimdi suları da tamamen akıttı. Hem bu tarafa, terasa doğru. Bakın derz aralarından çıktı. Şu an delmediğimiz yerlerin aralarından da çıktı. Suyu itti tamamen. Kendisi de oradan çıktı. Şimdi içeriden de göreceksiniz. İçeriden de yine duvara kadar da bakın duvarda yaklaşık on beş yirmi santim kadar da yukarı doğru devam etti ve boruların dibinden çıktı. Evet, bu yüzde yüz kesin çözümümüze ulaşmak için bizi arayabilir, bizi takip edebilirsiniz.